Sevgili akrep burçları ve özellikle de yükselen ve güneş burcu akrep olan kıymetli takipçilerim, hepinize merhabalar. Bu videoda sizler için Haziran ayının etkilerini yorumluyor olacağız. Evet, Haziran ayında burcunuzun alacağı etkilere ve yaşanabilecek gelişmelere bakacak olursak, Mayıs ayı ile birlikte başlayan Merkür Retrosu'nun artık üç Haziran'dan itibaren bittiğini söyleyebiliriz. Artık Merkür ileri hareketine başlayacak üç Haziran'dan itibaren. Siz sevgili akrep burçları, karşınızdakilerle iletişimleriniz, bu eş, sevgili, partner, karşınızdaki komşular, öğretmeniniz, iş arkadaşlarınız, sizin dışınızdaki tüm kişilerle olan bağlarınızda sorunlar, engeller, pürüzler, geçmişe dönük sorunların çözümü adına birçok e, engelle Merkür Retrosu'nda karşılaşmış olabilirsiniz Mayıs ayı içerisinde. İşte bunlar artık bitiyor olacak. İleri hareketiyle birlikte bunların, e, bu sorunların artık geride kaldığını da görebileceksiniz. Teknolojik konularda cihazlarınızdaki arızaların da yavaş yavaş düzeldiğini üç Haziran'dan itibaren görebilirsiniz. Aynı zamanda beş Haziran'a baktığımızda da bu sefer Merkür'den sonra Satürn'ün retroya başladığını görüyoruz. Yani Merkür'ün retrosu bitip ileri harekete geçerken Satürn bu sefer de geri hareketine başlamış olacak ve yirmi üç Ekim'e kadar da geri hareketinde kalacak. Siz sevgili akrep burçları için dördüncü ev alanlarınızı etkileyecek. Dördüncü ev alanları astrolojide e, yuvanızdaki huzur, yuvanız, e, evinizin içindeki tadilatlar, evdeki sorumluluklarınız, e, ev alma durumunuz, emlak, tapuyla ilgili gündemler, arsayla ilgili konular, kira, kiracıyla ilgili konular, ev sahipliği e, veya evlenmekle ilgili gündemler, e, diğer yandan anne babayla ilgili, ebeveynlerle ilgili konuları ifade eden alanlardır. Satürn de sorumluluktur, sorumluluktur, sağlamlıktır, kalıcılıktır. Daha yürüdüğünüz yolda aldığınız kararlarda kalıcı olmayı, sağlam kararlar almayı ifade eder. İşte geriye dönük nerelerde tüh keşke şöyle yapsaydım bugün böyle olmazdı ya da bir fırsat çıksa da karşıma eskiye dönebilsem de şu konuları değiştirebilsem dediğiniz ne varsa sistem bunun için aslında retroları yapıyor. Bir şekilde geriye dönük şifalanmalar sağlamak adına retroları yapıyor ki eski konular karşınıza tekrar çıkıyor. Bir fırsat geliyor. Belki engel şeklinde, belki sorun şeklinde, belki gözünüze daha çok net görünecek şekilde aynı konular benzerleri şeklinde çıkabilir. Ama gör, farkındalığın artsın, ona göre davran. Buradaki hataları veya eksikleri ne e, yarım bıraktıysan buraları çöz ve düzgün bir şekilde daha sağlam bir kalıcı çözüm getirecek şekilde ilerle diyor sistem aslında.
on dört Haziran'a geldiğimizde ise yirmi üç derece Yay burcunda saat on dört elli birde bir dolunay yaşandığını görüyoruz. Siz sevgili akrepler için parasal konuları ifade eden ev alanlarınızı etkileyecek. Yani kazançlarınız, maaşınız, gelirleriniz, mülkleriniz, ziynet eşyalarınız, e, yatırımlarınız, nerelerden para, gelir, ziynet elde edebiliyorsanız bunlarla ilgili kaynaklarınız, kendi öz değeriniz, kendi kıymetiniz ile ilgili konular, para çıktıları, ödemeler, ortak aileye giren paranın konusu, miras, nafaka, kredi, kredi kartları gibi bankanın parası ile ilgili gündemler. Yani kendinizin kazanmadığı ama bir şekilde ortak olan paraları da ifade eden diğer ev alanınızı da etkileyecek. Yani hem kendi kazandıklarınız emek vererek hem de çok emek sarf etmeden miras gibi, nafaka gibi e, ya da e, piyango gibi e, bir anda gelen ya da bankanın parası, krediler gibi durumlar. Bunlarla ilgili alanlarda, küçük cerrahi konuları ilgilendiren alanlarda korktuklarınızla yüzleştiğiniz, krizli durumların üstesinden gelmeye çalıştığınız, çabaladığınız e, biraz krizli evdir sekizinci ev. İşte bu alanlarda artık bu konulara bir dur dediğiniz, bazı şeyleri daha net gördüğünüz, üstesinden gelmeye çalıştığınız, borçlar, krediler varsa bunları belki yapılandıracaksınız, belki revizyon olacak, belki bir düzenleme gelecek, belki gelirlerle ilgili düşükse maaşınız, geliriniz, bunlarla ilgili artık tamam, ben ya ikinci bir iş daha yapmalıyım ya da bu işi bırakmalıyım ya da farklı bir kazanç yöntemi, yani hobilerimden kazanç elde etmeliyim dediğiniz gelir gider dengesini ayarlamaya çalıştığınız bir durum. Ama bu konularda net kararlılık, net bir yol ayrımı, net bir hedef belirleme durumları yaşanacak. Bitmesi gereken bitecek, özgürleşmesi gerekenden özgürleşilecek. Yay olduğu için maceralara atılmaya biraz dikkat edin. Bu konularda gözü karalık çok yapmayın. Ee, sağlam olmaya çalışın, sağlam ilerlemeye kararlar almaya çalışın lütfen. Ama yeni kapılar açılacak. Size bu konularda belli farkındalıklar oluşacak. yirmi üç derecede olacak demiştik Yay burcunda. yirmi üç derece yayda Lesat sabit yıldızı da var. Asitlerle, tehlikeli maddelerle ilgili gelebilecek zararları ifade edebilen bir sabit yıldızdır. Ee, yine yirmi üç derece ikizlerde de Alnilom sabit yıldızı var. Başarı, onur, şeref getirebilen durumlar yaşanabilir ki sizin dediğimiz gibi e, parasal konularda güçlülük, başarı gibi etkileri de bu dolunayda getirebilir.
yirmi bir Haziran'a geldiğimizde Güneş Yengeç Burcu'na geçtiğini görüyoruz. Siz sevgili akrepler için yeni tanışacağınız kişiler, gruplar, sosyal çevrenizde yeni yeni kişilerin olmasıyla ilgili gündemler gelişecek. Sosyal çevreniz değişecek. Yabancı yabancı kişiler hayatınıza girecek. Belki yabancı ülkeye gitme, belki yabancı dil eğitimi alma, belki şehir değiştirme, yabancı kişilerin yanına gitme durumu olacak. Yani sosyal çevreniz değişiyor. Ee, belki e, eşinizin akrabalarıyla ilgili bir gündeminiz olabilir. Hukuki beklediğiniz imza, onay beklediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Belki akademik kariyeriniz ile ilgili yarım bıraktığınız alanlarla ilgili konularda Güneşin bu eve gelişiyle birlikte adeta bu konuların takır takır düzeldiğini, yerine oturduğunu taşların, bazı şeylerin daha güzel ilerlediğini, bu eve güneş doğduğunu, güzel gelişmelerin yaşandığını görebilirsiniz artık. yirmi bir Haziran'da ayrıca Venüs de İkizler Burcu'na geçmiş olacak. Siz sevgili akrepler için borçlar alanınıza Venüs'ün gelmesiyle birlikte güzel etkiler almaya başlayacaksınız. Daha öncesinde Dolunay'da verdiğiniz kararlarla, yeni hedeflerle birlikte demek ki güzel adımlar atmışsınız ki olumlu sonuçlar almaya, ödemelerde artık bazı rahatlamalar, borçlarla ilgili rahatlamalar, krizli durumların yavaş yavaş çözüldüğü etkileri de bu yirmi bir Haziran'dan itibaren almaya başlayacaksınız. Venüs kazançları da arttırdığı gibi sizi mutlu edecek, keyiflendirecek etkileri de yavaş yavaş bu alanlara getirmeye başlayacak. Daha bu konularda iletişim, imza, yoğun görüşme, haber alma durumları yaşanacak. yirmi sekiz Haziran'a geldiğimizde ise bu sefer de Neptün'ün retroya başladığını, geri harekete başladığını görüyoruz. dört Aralık'a kadar da retrosu devam etmiş olacak. Balık burcunda yapacak gerilemeyi. Siz sevgili akrepler için daha çok varsa çocuklarınız ile ilgili, evlatlarınız ile ilgili konularda e, nerelerde yanlış yaptınız, nerelerde tam göremediniz, nereleri yarım bıraktınız, Neptün net görememek, flu görmek, e, kararsız kalmak, yanılmak, aldatılmak anlamlarındadır. Yanlış görmek, yanlış e, hissetmek anlamındadır. E, beşinci evde çocuklar, aşk, flört ya da duygusal ilişkiler e, ya da keyif aldığınız hobileriniz, neyden hoşlanıyorsanız, mutlu olduğunuz arkadaş grupları, hobiler, bunları ifade eder, sanatsal etkileri ifade eder ya da yatırımlarınızı ifade eder. İşte bu alanlarda neyi yanlış yaptınız, net göremediniz, aldandınız ya da aldatıldınız. Geçmişte keşke aldanmasaydım, keşke böyle davranmasaydım dediğiniz, yanıldığınız ne varsa bunların şifalanması adına Neptün bu sefer de geriliyor.
Aynı konuları belki üzerinden geçmenizi sağlayacak, belki engeller çıkaracak, daha çok net görmenizi sağlayacak. dört Aralık'a kadar bu konularda tekrar retro yaparak sizin bunların farkına varmanızı sağlayacak. Belki çocuğunuz ile ilgili konularda yanlış kararlar aldınız. Belki yanlış hobilere daldınız. Belki e, aşkta, flörtte, duygusal ilişkilerde yanlış kararlar aldınız. Karşı taraf incindi veya siz incindiniz. İşte bunların tedavisi, şifası için Merkür, e, pardon, Neptün retroları bu alanda size şifa getirecektir. yirmi dokuz Haziran'a geldiğimizde ise e, Yengeç Burcu'nun yedi derecesinde saat sıfır beş elli ikide yeni ay yaşanacak. Siz sevgili akrepler için yine dokuzuncu ev alanlarınız, yani yabancı yabancı kültürden kişiler, yani yeni tanışacağınız sosyal çevreniz, akademik kariyeriniz, mahkeme hukuki konular, resmi beklediğiniz devlet evrakı, eşinizin akrabalarıyla ilgili olan durumlarınız, hayata başka bir pencereden bakmak durumları, astrolojiyle ilgili, spiritüel konularla ilgili hayata geliş amacınızı sorguladığınız alanlarda yepyeni umutlar, yepyeni başlangıçlar, yeni kapılar, yeni adımlar atılma durumları söz konusu olacak. Bu size şifalı, iyi gelecek, güzel başlangıçlar getirecek. Evet, Haziran ayına şöyle genel olarak bir baktığımızda bir retrosu biten gezegen olduğunu görüyoruz. Merkür retrosunu bitirip üç Haziran'da demiştik ileri hareketine geçecek ama üç gezegenimiz de retroya başladığını görüyoruz. Plüton yirmi dokuz Nisan'da başlamıştı. Plüton'la birlikte Satürn, Neptün de üç gezegen de retroda olacak Haziran ayı boyunca. Haziran'da ayrıca siz sevgili akrepler daha yoğunlukla yabancı kültürler, yeni yeni kişilerle tanışmalar, bahsettiğimiz gibi hukuki konular, akademik üniversite eğitimleriniz, uzmanlık sınavlarınız ve borçlar, ödemeler, krediler, kredi kartları, harç, nafaka, miras gibi ya da cerrahi küçük operasyon gerekiyorsa bunlarla ilgili ya da bittim dediğiniz yerden tekrar ayağa kalkmayla ilgili mücadelelerinizin olduğu ve buralarda güçlendiğiniz e, konulara odaklanacaksınız Haziran ayında ve buralarla ilgili e, hareketli gündemler yaşanacak. Evet sevgili dostlarım, bir ay boyunca etkiler bu şekildeydi. Umuyorum ki bu etkiler herkesin yüzünü güldürür, her bir bireyin hayrına gelişmeler yaşanır, ee, üzüntüler son bulur, artık yüzler gülmeye başlar diyorum.
Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve zil işaretini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen diyorum. Ayrıca Instagram adresim olan astrolog nokta hikmet'ten de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Ee, güzel destekleriniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Danışmanlık alan tüm dostlarıma takdir dolu güzel yorumları için teşekkür ediyorum. İyi ki sizler de varsınız. Yeni danışmanlıklar almak isteyen, doğum haritası analizini yaptırmak, doğum haritasını öğrenmek isteyen dostlarım için ekrandaki telefon numarasından veya Instagram'dan D M'den benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize mutluluk, huzur, kazanç ve sağlıklı günler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.